Karaman şehir merkezinde bulunan Karaman Müzesi Hatuniye Medresesi'nin hemen bitişiğinde ve arkasında bulunuyor. Medresenin yanındaki alan bir bahçe olarak düzenlenmiş ve burada güllerle beraber güzel bir ambiyans oluşturulmuş ve ağırlıklı olarak da burada aslan heykellerini görmekteyiz. Bunların da e, Bizans ve e, Beylikler dönemlerinde mezar taşı olarak kullanılmış olma ihtimalleri var. E, Yine burada birçok e, stel, mezar taşları, e, büyük küpler e, yerleştirilmiş vaziyette. E, güzel bir görüntü ancak güvenlik açısından ve korunma açısından bir önlem alınmamış gibi duruyor. Rahatlıkla girilebilecek alanlar. Yanında da taç kapısıyla görünen harika bir şekilde sizi bekleyen Hatuniye Medresesi var. Ne yazık ki kapısı kilitli ve kapalı bir vaziyetteydi. Müzenin içine girdiğinizde müze iki büyük salon halinde düzenlenmiş, vitrin vitrin yerleştirilmiş eski tip bir müze. Buradaki müzeciliğin bu şekilde olmasının sebebi bu müzenin bin dokuz yüz seksende kurulmuş olması. Bu zamana kadar da burada çıkarılmış olan Karaman ve çevresinde çıkarılmış olan eserlerin Konya, Antalya, Ankara gibi yerlerdeki büyük müzelere gönderilmiş olması. Yine de Karaman'ın milattan önce sekiz binlerden başlayan tarihini gösteren Neolitik, Kalkolitik çağdan başlayarak yerleştirilmiş çok güzel eserler vitrinlerde bulunuyor. Taş eserler, toprak çanaklar özellikle dikkatimizi çekiyor. Mutfak eşyalarından oluşan, süs eşyalarından oluşan güzel koleksiyonlar yine burada mevcut. Karaman merkezden çok ilçelerinden daha çok getirilmiş olanlar burada var. Ve ağırlıklı olarak da e, Bizans ve Karamanoğulları Beyliği döneminden olan eserleri görebiliyoruz. Yine Karaman'ın Manazan mağarasında bulunmuş olan bir e, mumyalanmış, doğal yoldan mumyalaşmış olan bir ceset de burada bir camın içinde sergilenmekte. E, buraya, buna manazan güzeli ya da manazan kızı adı verilmekte. E, yaklaşık sekiz yüz elli yıllık olan bu ceset e, do-, mağaranın doğal şartları nedeniyle kendinden mumyalanmış, kafa kısmı haricindeki kısmı tamamen sağlam kalmış. Üzerindeki kıyafetler, saç örgüleri, süs eşyalarına kadar hepsi korunmuş vaziyette ve sekiz yüz elli yıl önce yaşayan bir Bizans döneminde yaşamış olan bir kızın, e, yaşayışını, o zamanki, e, yaşayışla ilgili olarak bilgileri bize vermesi açısından oldukça değerli. Bunun haricinde burada Roma, Bizans ve Osmanlı'ya kadar uzanan ve Akdeniz bölgesindeki diğer uygarlıkları da içine alan ticaret bölgesinde dahil olmasından dolayı geniş bir para koleksiyonu var. İki farklı vitrin haline düzenlenmiş.
E, harflendirme ve rakamlandırmalarla hangisinin hangi döneme ait olduğunu görebiliyoruz. Altın, gümüş ve bronz paralar düzenli bir şekilde yerleştirilmiş, oldukça değerli ve güzel eserler yan yana görülmekte. Emevi Abbasi paralarından başlayarak Roma'nın hemen hemen bütün dönemlerine, Osmanlı'nın bütün dönemlerine ait paraları görmekteyiz. Büyüklükleri de oldukça birbirinden farklı. Hepsi de gayet net bir şekilde yakından görülebiliyorlar. Yine e, bu müzede dünyadaki en büyük lahit olarak bilinen Sidemara Lahdi ki İstanbul'da Arkeoloji Müzesi'ne sergilenmektedir. Bazı parçaları ve bu Sidemara Lahdi türünde yapılmış olan bir lahde ait küçük parçaları da burada görebilmekteyiz. Bu lahit de e, Karaman'ın bir köyünden çıkartılmış, hatta bazı parçaları da çalınarak İngiltere'ye götürülmüş. Ne yazık ki hala geri getirememiş durumda. Çeşitli süs eşyalarını, oyuncakları, küçük heykelleri burada izleyebilmekteyiz. Ee, dediğim gibi küçük ve bakıma ihtiyacı olan bir müze olmasına rağmen yine de gezmesi kolay ve güzel eserleri, özellikle ilçelerden getirilmiş olan eserleri göstermesi açısından çok değerli. iki yüz otuz yıldan fazla Karamanoğlu Beyliği'ne başkentlik yapmış olan bir şehrin müzesinin daha da iyi durumda olması gerekir diye düşünüyorum. Yine burada bulunan küçük bir eser de çok önemli, birazdan göreceğimiz. Ee, Oğuzların e, simgeleyen altı e, köşeli bir yıldız ve onun üzerinde Karamanoğulları'nın kutsal kuşu olan Ongun'u bir arada gösteren ve Payza adı verilen bir eser var. Bu eseri de şimdi görebileceğiz. Evet, bu da bin dokuz yüz seksen ikide Karaman merkezde bulunmuş olan önemli bir toprak payza.